Bugün sizlerle beraber ES oynuyoruz. Ne yapacağım diye sormuyorsunuz tabii ki. Çünkü izlenmelerimiz bayağı düşmüş ama bayağı düşmüş. Neden bir like, bir abone. Bu arada Granny'yi bitirmeyi çalışıyorum videosu çekmiştim. Yarısında bozuldu. Oraları da düzeltmedim. O yüzden çok üzgünüm. Granny videosunun gelmesi için de bir böyle 10 like, 15 like ne istiyorum. Şimdi arkadaşlar bende bir şey var. Oyuna basıyorsun ve hastane yüklü değil şimdi. Bir de buraya bakın. Şimdi burada çifte bela var. Çifte bela hastaneye girmeye çalışıyorsunuz. Olmuyor. Ama çifte bela köşk girmeye çalıştığınızda oluyor. Bu arada bugün ES'i bitireceğiz. Normal modda. Normalde olsun bir. Her şeyi normalde bitiriyoruz. Bu arada yanımda çok sevdiğim bir eşyam var. Bu arada bu Granny diyorum. ES'i yeni yüklemek isteyen varsa girsin Google'a yazsın. T T işte anlarsın. T yazsın. Sonra ES yazsın. APK yazsın. Bassın, ilk siteye girsin. Sonra oradan bütün yeşillere bassın. Sonra telefon numarası gelecek. O telefon numarasının sağ üst köşesinde gri bir tane gözükmeyen çarpı vardı. Buna basacaksınız. Oradan yükleniyor olacak. Üstte ayrıntılara basınca ne kadar yüklendiği gözüküyor zaten. Tamam, ikisi de aşağı katta. Ve bunlarda bir şey var gördüğünüz gibi. Gözün sayısını görüyorsunuz değil mi sol tarafta? Tabirin aşağısı tabi aşağısı da ortada. İşte o 5 ya. Böyle bir 6 oluyor. Şöyle bir böyle çok değil. Evet. Devam ediyoruz. Biraz sesini kısacağım. Sesim duyulmuyor olabilir. Biri bu katta hala. Yani biz niye çantaları bulunca da burada daha fazla kalamam diyor. Ama çantaları toplayınca daha fazla çanta toplamam gerekiyor. Buradan ayrılamam diyor. Çok gerizekalı bir kişi. Ben niye boş boş konuşuyorum ki? Evet, devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet, şuradan hemen bu bölümde bitireceğiz de. Ben buraya açmış mıyım? Buraya girmeyeceğim. Aşağı ışınlayabilir miyim? Aa, bak işte bu. Olmadı. Olmadı. Heh, girdi. Aşağı katta ya. İşte bu. Ay, yanlış yere niye giriyorum? Şimdi tekrardan gideceğiz. Evet. Buraya girdik. Buradan çok bir şey çıkmıyor zaten. Oha, bugün. Yok yok, telif yiyelim. Telif yerim. İkisi de bu katta. Güzel bu arada. Ben bu oyunda sıkıntı olabilir mi? Gidiyor. Ha, aşağı ince sol taraftaki yani kraliçe miydi? Abi bu unuttum galiba. Şimdi biri hemen çıktığımız yerde, biri orta katta. Evet. Geliyor ya. Burada bekleyeceğiz. İki tane daha bulacağız. Zaten kazanacağız. Bakalım. Girsin. Orta katta çıkıyor. Hı. Çıkmadı. Hayır. Hayır, hayır. Bakalım burada çıktı mı? Çıkmadı. Bu birler ne ki? Buraya mı geldi? Niye? Oo! Aa, kaç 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 kaç. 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 Kaç dostum, hiç acıma. Neden o düzemle durdum ben de bilmiyorum ama kısık sesle konuşuyorum. Kendime öyle bir kural verdim. Da orta kattan doğru dönüyor. Öyle olsun. Aşağı kata. Aşağı kata. Aşağı kata.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Tamam. Şu an finishledim. Evet, biri bu tarafa da doğru mu geliyor? Yok yok. Ama biri daha aşağı iniyor. Çok kötü bir ağaç var.